Volkanlar insanlık tarihi boyunca her zaman dikkat çekmiştir. Bu korkunç yerler zaman zaman patlamaları ile bilinir ve yanına kimse yaklaşmak istemez. Pek çoğumuz bu kızgın alevlerin değil içinde, yanında bile olmak istemez. Yine de bilim adamlarının yaptığı araştırmalara göre volkanların içinde yanan canlılar olmuştur. Meraklı arılardan çekiç balıklarına kadar volkanların içinde yaşadığı keşfedilen 10 hayvan. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Arılar. Arılar genellikle polen arayışlarında, bahçelerde ve çiçek tarlalarında uçarken görülür. Ancak hiç beklemediğiniz bir yerde yaşadığı keşfedilen bir arı türü var. Bir yanardağın kenarında. Üstelik bu sadece bir tesadüften ibaret değil. Bilim adamları Nikaragua başkentinde yakın Masaya yanardağına yapılan bir keşif sırasında volkanik kül yığınları içinde Anthophora squamulosa adlı küçük bir arı türü buldular. Keşfedilen arılar sıcaklığın 107 Fahrenheit dereceye kadar çıktığı yanardağın sadece belirli bir bölümünde yaşıyordu. Burada yanardağ tarafından yayılan kükürt dioksit dumanlarının bir sonucu olarak asit yağmuru vardı. Garip olan şey etrafta hiçbir bitki örtüsünün olmaması. Arıların neden böyle bir yerde yaşadıkları anlaşılmadı. 1 ila 2000 arasında olduğu tahmin edilen arı nüfusu külün içinde kazdıkları hücre benzeri yuvalara yumurtalarını bırakan yalnız bir türdür. Arıların larvalarını besledikleri polenlerin %99'undan fazlasının sadece bir tür bitkiden geldiği bulunmuştur. Malentera nivea bu bölgedeki asidik koşullara dayanabilen bir yabani çiçek türüdür. Balık larvası. 2015 yılında bir Avustralya araştırma gemisi kıta kıyılarındaki denizaltı volkanlarını araştırıyordu ve orada yaşayan korkunç görünümlü bir balık buldu. Pulsuz bir tür lapin olarak bilinen yarı saydam dişlere sahip balığın pulları yoktur. Bilim adamları bu türü keskin olarak tanımlamak için çabalıyor. Bazı bilim adamları bunun kırık dişli yetişkin bir Stomodia olduğuna inanıyor. Çok daha tanıdık olan ve balık larvası olarak tanımlanan başka türler de keşfedildi. Birçok tür okyanus çiftliklerinde yetiştirilir ve zaman zaman açık denize salınır. Çiftçiler bulunan bu türlerin sonsuza dek kaybolduklarına inanıyorlardı. Ancak sonradan denizaltı volkanlarının yakınındaki sıcak asidik suların bu türlerin gelişmeleri için ideal ortamı sağladığı ortaya çıktı. Araştırmacılar yaygın yunus balığı, uçan gurnard, yılan balığı ve yassı balık buldu. Bu yanardağların çevresindeki bölgelerin ekosistemlerini bilinmeyen şekillerde destekleyebildiğini kanıtlar. Kiwa hirsuta. Okyanus tabanı hidrotermal bacalarla doludur. Bu bacalar volkanik aktivite ile 700 Fahrenheit'e kadar ısıtılmış su ve mineralleri serbest bırakır. Antarktika yakınlarındaki sularda yapılan bir araştırmada bunların içinde ve çevresinde sıra dışı bir hayvan bulundu. Kiwa hirsuta olarak bilinen Sıcak suda yaşayan Kivayde adı da verilen bu tür çömelme ıstakozudur. Araştırmacılar bu zorlu ortamda metrekare başına 700'e kadar örnek bulmuşlar. O kadar ki etraftaki tüm bacalar ve zemin tamamen onlarla kaplıymış. Bu yengeçler farklı bir şekle sahiptir ve kürklü gibi görünmelerini sağlayan setae adı verilen kıllarla kaplıdır. Bu hayvanlar 2 inç uzunluğa kadar büyüyebilir. Çok büyük değiller yani ve hidrotermal havalandırma bacalarında yaşayan bakteri kümeleriyle beslenirler. Kiva hirsutuların yaşamı neredeyse tamamen aynı yerde geçiyor. Çünkü Antarktika gibi yerlerde deliklerden uzaklaştıkça su sıcaklığında büyük bir fark olur. Bu yolculuktan sağ çıkamayacakları için azıcık bile uzaklaşamazlar. Bunun tek istisnası yumurtalarını bıraktıklarında larvalarının büyüyebileceği biraz daha soğuk sulara giren dişlerdir. Venüs'ün saçı. Kanarya Adaları'nın yakınında okyanusun altında yer alan Togura Yanardağı 2012 yılında patladı ve deniz tabanının 3,5 mil karesini yeniden şekillendirdi. 2 yıl sonra bir araştırmacı ekibi örnek almak için siteyi ziyaret ettiğinde çok şaşırtıcı bir şey buldu. Bölgenin uzun beyaz tellerle kaplı olduğu anlaşıldı. Burası Botticelli'nin Tanrıça Venüs tablosundan esinlenerek Venüs'ün saçları olarak adlandırıldı. Güzel görüntü değil mi? Bunlar aslında deniz tabanındaki yerel yerleşmiş besinleri kullanmak için birlikte büyüyen bakteri kolonileridir. Araştırmacıların anlamaya çalıştıkları soru bakterilerin ne zaman ve nereden geldikleri. Zaten orada olup büyümek için su sıcaklığının düşmesini bekliyor olamazlardı ya. Sayısız çeşit bakteri içeren deniz suyunun eski dünyada Venüs'ün saçı bölgesi gibi göründüğü düşünülüyor. Çünkü o zamanlar çok daha fazla volkanik aktivite vardı. Tüp solucanları. Her volkan erimiş sıcak lav kusmaz. Arktik Okyanusu'nda çamur volkanları adı verilen başka tür volkanlar bulunur. Bu volkanlar sıcak çamur ve metan gazı salıyorlar. Bu ortam elbette çoğu hayvan için elverişsiz olacaktır. Ancak çalışmalar milyarlarca küçük solucanlara ev sahipliği yaptıklarını bulmuştur. Beaufort Denizi'nde bulunan bu tüp solucanları büyük koloniler halinde yaşar ve her biri yaklaşık 3 inç uzunluğunda. Sayıları 80 inç kadar uzun olabilen hidrotermal bacaların etrafında bulunan kuzenlerinden çok daha az. Hayatta kalmak için ışığa ihtiyaç duymazlar ve asit ve toksik gazlarla dolu sudaki aşırı basınçlara ve sıcaklıklara dayanabilirler. Ortam o kadar değişkendir ki solucanın bir ucu diğer ucundan çok farklı sıcaklıklar yaşayabilir. Ayrıca göz, mide ve anüsleri yoktur. Nasıl oluyorsa bir şekilde çamur yanardağlarının besinlerini besliyorlar. Nasıl yaptıklarını bilim adamları daha belirleyemedi. Başlıca teori sudaki metan gazını veya hidrojen sülfürü kullanıp kemosentez adı verilen bir işlemle elektronları serbest bırakan ve böylece enerji üreten bir kimyasal reaksiyon oluşturmalıdır. Louis karidesi.
Guam çevresindeki deniz yatağı volkanik olarak aktif bir yer. Burada canlı ve hayat dolu bir volkan var. 2004 ve 2006 yılları arasındaki çalışmalar yanardağın 131 feet yüksekliğinde ve 984 feet genişliğinde yeni bir koni inşa ettiğini gösteriyor. Burada salınan besinler karides, yengeçler, limpetler ve kıskaçlar gibi bilime yeni dahil olanlarla birlikte olmak üzere çeşitli türler için idealdir. Bu lohi karideslerinden biri bu çevreye özel olarak adapte olmuştur. Isı ve kimyasal açıdan zengin sularda kayaları kaplayan bakteriyel telleri hasat etmesini sağlayan bahçe makası gibi küçük pençelere sahiptir. Burada bir isimsiz karides türü daha var. Bunlar volkanik patlamalara yakalanacak kadar şanssız olan hayvanları avlamak için büyük pençelere sahip. Ölen balık, kalamar ve diğer türler deniz tabanına yağar ve bu yırtıcı karidesler de onların kalıntılarından yararlanır. Megapode kuşlar. Yeni Gine'de aslında bir yanardağın özel bir ortama ihtiyaç duyan bir kuş türü var. Megapodlar olarak bilinen kuşlar tavuklara benzer. Küçük bir kafası ve büyük ayakları vardır. İsimleri Yunanca'da büyük ayak anlamına gelir. Vücut ısısını yumurtalarını kuluçkalamak için kullanan diğer kuşların aksine megapodlar yumurtalarını toprağa gömer ve yumurtadan çıkmaları için volkanik ısıdan faydalanır. Bunu yapan bilinen tek kuş türü onlardır. Bu alternatif kuluçka yolu yumurtalarının farklı yapılandırıldığı anlamına gelir ve bu şekilde oluşan yumurtaların en az %50 ila %70'i yumurta sarısıdır. Avustralya, Asya ve Pasifik adalarında çeşitli megapod türleri yaşamaktadır. Ancak insanlar bu bölgelere de ulaştığından popülasyonları ciddi şekilde azalmıştır. Bu yüzden soyları tükenme riski altındadır. Arkea. 2012'de Güney Amerika volkanlarının etrafındaki kayalık topraklarda DNA analizi yapılan bir araştırmada Arkea adı verilen çeşitli bakteri, mantar ve diğer çeşitli basit organizmaların kanıtları bulundu. Arkea dünyanın her yerinde bulunur. Ancak bunlar kuzenlerinden çok farklı olacak şekilde adaptasyon geçirmiştir. DNA'larının dünya veri tabanındaki 2,5 milyondan fazla DNA örneğinin hepsinden en az %5 farklı olduğu bulundu. Çünkü enerji dönüştürmek için diğer mikropların kullandığından farklı bir yol geliştirmek zorunda kaldılar. Atacama bölgesinin en yüksek yanardağları üzerindeki ortam özellikle serttir. Toprak o kadar tükenmiştir ki azot seviyeleri cihazların tespit edebileceğinin ötesindedir. Yüksek rakım ultraviyole radyasyonun aşağılarından 2 kat daha fazla olduğu anlamına gelir ve sıcaklıklar 14 Fahrenheit derece ile 133 Fahrenheit arasında değişir. Bunların hepsi burada bir şeylerin hayatta kalmasını zorlaştırıyor. Arkea'nın karbondioksit ve metil sülfür gibi gazları kullanıp oluşan kimyasal reaksiyonlardan enerji çıkabildiği ve bu şekilde hayatta kaldığı düşünülmektedir. Bu yüksek enerjili bir verim vermek için yeterli olmasa da zamanla birikir ve hayatta kalmalarını sağlar.
Thermus aquaticus. Bir süper volkanın üzerinde oturan Yellowstone'un köpüren kaplıcaları 194 Fahrenheit derecenin üzerindeki sıcaklıklara ulaşabilir ve çoğu organizmanın hayatta kalması için çok elverişsizdir. Araştırmacılar bu ortamda gelişen ve Thermus aquaticus adı verilen bir mikrop buldular. Mikrop ısıya dayanıklı bir DNA polimer İshak enzimi içerir. Bu hayatta kalmak için enerji üretmelerini sağlar ve canlı renklerini bu enzimden alırlar. Bu enzim ilk kez 1969'da keşfedildiğinden beri DNA analizi için çok önemlidir. Çünkü DNA örneklerinin analiz için amplifiye edilmesini sağlar. Olay yeri analizi ve genom okuma için bu çok önemlidir. Köpek balıkları. Denizaltı volkanları yeterince tehlikeli değilmiş gibi Solomon Adaları'nın yakınındaki Kavachi Yanardağı'nı araştıran bir araştırmacı ekibi okyanusun en ölümcül yırtıcılarının bazılarının burada yaşadığını keşfetti. Denizaltı gezginleri tarafından çekilen görüntülerde çok sayıda çekiç balığı ve Karayip resif köpek balığı yüksek ısıdan ve asidik ortamdan etkilenmiyor gibi görünüyordu. Araştırmacılar burada bu kadar köpek balığı olmasını deniz anaları, snappers balıkları ve küçük balıklar gibi diğer yaratıkların varlığına bağlıyor. Köpek balıklarının beslenmesi için böyle çeşit çeşit yemek olunca buraya gelmeleri bir açıdan normal. Volkan en son 2014'te patladı. Orada yaşayan köpek balıklarının bir patlama sırasında hayatta kalmaları imkansız olurdu. Öyleyse ne zaman ayrılacaklarını bilmiyorlar mıydı gibi bir soru doğuyor. Bazı bilim adamları burada yaşayan köpek balığı türlerinin asidik ortama uygun mutasyon geçirdiklerini ve volkanik aktivite sakinleşir sakinleşmez hemen buraya geldiklerini düşünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bilgilerden herhangi biri sizi şaşırttı mı? Yorumlarda belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.